Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunu da birazdan konuşalım ama sıcak gelişmeler var, hemen ekranlarda görüyorsunuz. Programımıza başlarken Abdülkerim Bardakçı'nın yanında Fenerbahçe adı vardı. Ve Abdülkerim Bardakçı transferinde Fenerbahçe'nin pürüz yaşadığını belirtmiştik. Şimdi Abdülkerim Bardakçı ile ilgili olarak Beşiktaş'tan sonra Galatasaray'ın da devreye girdiğini öğrendik. Bu sıcak bir gelişme, sizinle paylaşıyoruz. Ayrıca Galatasaray Altay'dan bir transfer, Kazımcan Karataş'la anlaştı bilgisi de geldi. Erman Gönülşen hattımızda. Erman, iyi akşamlar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Erdoğan Arıkan, Alp Pehlivan ve Mustafa Sapmaz'la birlikte sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Çok önemli iki haber var.
Aslında az önce izleyicilerimizin de ekranlarda gördüğü Erden Timur'un bugün düzenlediği basın toplantısındaki bazı şifrelerin de ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Sayın Erden Timur bugünkü basın toplantısında yani bizim transfer açıklamada ya da transferlerde bir sıralamamız yok. Bu isimler rotasyonda olabilir, az kadroya da takviye olabilir şeklinde açıklamaları olmuştu ve ilk takviyede çok yüksek bir ihtimalle geldi gibi gözüküyor. Galatasaray bu sezon lige veda eden Altay'ın genç sol kanat oyuncusu, sol bekte de görev alabilen Kazımcan Karataş'ın transferi konusunda İzmir ekibiyle büyük ölçüde anlaştı. Bu haberi izleyenlerimize aktarabiliriz. Süper Lig'den farklı takımlarla da ismi anılan bir oyuncuydu Kazımcan Karataş. Ama eğer ki bir sürpriz olmazsa tabii transfer dönemi diyelim, bir %1'lik de bir pay bırakalım. Ama yüksek bir ihtimalle Galatasaray forması giyecek Kazımcan Karataş Galatasaray'ın sol kanat rotasyonunda forma giyebileceğini ifade edebiliriz. Rotasyon oyuncularıyla da başlayabiliriz demişti bugün Erden Timur. Bu hamleyi de o şekilde değerlendirebiliriz. Bir diğer sıcak gelişme de Abdülkerim Bardakçı konusunda yaşanıyor. Büyük kulüplerin transfer döneminde belli isimler noktasında karşı karşıya geldiği süreçleri her transfer döneminde, yaz transfer döneminde, kış transfer döneminde yaşıyoruz. O isimlerden biri de Abdülkerim Bardakçı oldu. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın da ilgilendiği bir isimdi. Ama şu noktada Galatasaray'ın bu transfer için Konyaspor'la görüşmelere başladığını ifade edebiliriz. Daha önce de yapılan bir teklif vardı ama şu anda Galatasaray'ın Abdülkerim Bardakçı transferi konusunda daha net bir şekilde resmi olarak İttifak Holding Konyaspor'la temaslarının olduğunu ifade edelim. Siz az önce ifade etmiştiniz programın başında Fenerbahçe ile yapılan görüşmelerde bir pürüz çıktığına dair. Şu noktada Galatasaray Abdülkerim Bardakçı'nın transferi konusunda İttifak Holding Konyaspor Kulübü ile de resmi olarak görüşmelerini sürdürüyor. İlerleyen saatlerde ya da günlerde bu transferle ilgili de resmi bir girişimin ya da bir sonuçlanmanın ortaya çıkmasını bekliyoruz.
Erman, peki Galatasaray'ın Abdülkerim Bardakçı ile ilgilenmesi bu pürüzün çıkmasından sonraki bir gelişme mi? Daha öncesinde de var mıydı böyle bir gelişme? Çünkü Abdülkerim Bardakçı ile Galatasaray ismi çok az anıldı.
Galatasaray,
Beşiktaş daha güçlü bir aday olarak görünüyordu Fenerbahçe ile adı geçerken.
Evet.
en azından şöyle söyleyeyim, öğrendiğim bilgiler ışığında pürüzden sonra Galatasaray'ın Abdülkerim Bardakçı transferi konusunda Konyaspor'la görüşme halinde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Galatasaray bu transferde ilk etapta çok fazla içinde amiyane tabirle istekli değildi. Ama Abdülkerim Bardakçı transferinde Galatasaray'ın şu anda resmi olarak masaya oturmasındaki dolaylı sebeplerden birinin de bugünkü basın toplantısında Erden Timur'un da açıkladığı üzere Marcao'nun takımdan ayrılmak istemesi. Bunu artık rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yani Marcao bu sene takımdan ayrılmak istiyor. Tabii ki belki de kadro yapılanmasında birebir olarak Marcao'nun alternatifini Abdülkerim Bardakçı olarak düşünmüyor olabilir Galatasaray ama stoper rotasyonunu güçlendirmek için Marcao'nun yerine belki farklı bir yabancı profilde bir oyuncu gelebilir ama rotasyonu da güçlendirmek için Galatasaray bu noktadan sonra Abdülkerim Bardakçı transferinde masada şu anda resmi olarak oturmuş bir durumda olduğunu ifade edebilirim.
Transfer döneminin en hareketli akşamlarından birini yaşıyor olabiliriz.
Evet, ben de Erman'a...
Yani bu süreç 7 Temmuz'da Galatasaray'ın kampı var. Bugün Sportif AŞ Başkan Vekili Sayın Erden Timur da açıkladı. Biraz geç kaldık ama dedi, bu açığı kapatmak için yoğun bir çaba sarf ediyoruz dedi. Yani en azından 7 Temmuz'a kadarki olan süreçte listede, alternatifli listede var olan oyuncuların birçoğuyla Galatasaray kampa getirebildiği kadarını getirmek isteyecek. Onun için de Cenk Ergün, Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur ve futbol yapılanmasındaki, yeni yapılanmadaki isimlerin bu transfer döneminde şu aşamaya kadar yoğun bir çaba sarf ettiğini ifade etti. Ondan dolayı hareketli günler ve saatler yaşanabilir Galatasaray.
Evet, yaşıyoruz ve bu akşam programımıza başlarken gelen haber bir anda sezonun en çok konuşulan transferinin yönünü değiştirdi.
Evet.
Sarı lacivertten sarı kırmızıya doğru geldik. <laughs> Beşiktaş'ta bir sessizlik var. Acaba Beşiktaş'tan bir hamle gelir mi? Bu da olursa ilerleyen dakikalarda bunu da paylaşacağız. Hocam biz sizin bir sorunuz olacak galiba.
Ben aslında Erman'a soracaktım ama tam sorumu soramadan Erman cevabı verdi. Benim de kafamda şöyle bir soru işareti belirmişti. Bugün Sayın Timur'un basın toplantısında Marcao'yu satmak gibi bir düşüncelerin olmadığı veya o mealde yaptığı açıklamalardan sonra acaba gerçekleştirilebilecek bir Abdülkerim Bardakçı transferi Marcao'nun da gidişinin önünü açabilir mi diye soracaktım ki Erman bunu çok fazla detayıyla da açıkladı. Teşekkür ediyorum ki öngörülebilir.
Hocam aslında sizin yorumunuza da ek olarak bir ilave yapayım. Oyuncunun da kariyer hedefleri burada çok önemli bir noktada.
Tabii.
Aldığımız bilgiler Marcao 2022 Dünya Kupası'nda milli takımda forma giymek istiyor. Brezilya milli takımda forma giymek istiyor. Ve bunun için de katma değeri daha yüksek bir ligde forma giymek istiyor. Yani Brezilya milli takımına çağrılabilmek için daha katma değeri yüksek, daha göz önünde olan bir ligde ya da farklı bir takımda forma giymek istediği için böyle bir adım atmayı da diyor futbolcu ve Galatasaray'ın bu sene Avrupa Ligi'nde yer almayacak olması da Marcao'nun transfer olmasındaki sebeplerden biri. Çünkü bahsettiğimiz oyuncu geçtiğimiz sezon Avrupa Ligi'nde yılın 11'ine seçilen bir futbolcu.
Kesinlikle.
Ama burada en önemli olan nokta Galatasaray'ın da gelecek olan teklifleri tatmin edici bulup bulmaması. Erden Timur aslında bugün bundan da bahsetti. Sportif AŞ Başkan Vekili. Evet, oyuncu gitmek isterse de o zaman kulübün de menfaatini düşüneceğiz dedi. Torino, Sevilla ve Zenit şu aşamada Marcao'ya yakın ilgi gösteren kulüpler. Yani konuşulan bonservis rakamları 12-13 milyon avro civarında, bonuslarla beraber belki rakam biraz daha artabilir. Ha, bu rakam yönetimi tatmin eder mi? Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz.
Peki seni bırakmayalım o zaman.